Geç gelen mesaj, giriş, telefon sessizdeydi. Ama mesaj oradaydı, ekranda parlıyordu, bekliyordu, bir cevap bekliyordu. Ama cevap gelmedi. Ve bazı mesajlar cevaplanmadığında bir daha asla konuşulmaz. Bu hikaye bir mesaj hakkında. Ama aslında hepimiz hakkında. Çünkü hepimiz hayatımızda en az bir kez sonra bakarım dedik, sonra ararım dedik, sonra yazarım dedik. Ama bazen sonra hiç gelmez ve o zaman kalır elimizde sadece pişmanlık, sadece keşke, sadece neden yazmadım. Bu hikaye gerçek bir olaydır. İstanbul'da yaşandı iki bin on dokuz yılında ve bu hikayeyi anlatmamın sebebi şu: belki birileri okur da aynı hatayı yapmaz. Belki birileri bu gece telefonunu eline alır ve o mesajı yazar, o aramayı yapar. Çünkü yarın çok geç olabilir. Kadının hayatı, kadının adı Zeynep'ti. Ama adı önemli değil. Çünkü bu hikayede herkes kendini tanıyabilir. otuz üç yaşındaydı. Reklam şirketinde çalışıyordu. Hesap müdürüydü. Başarılı bir kadındı. Kariyer sahibiydi. Para kazanıyordu. Ama yorgundu. Sürekli yorgundu. Sabah yedide kalkardı. Gece on birde yatardı. Arada müşteriler, toplantılar, sunumlar, raporlar, telefonuna yüzlerce mesaj gelirdi. Müşterilerden, iş arkadaşlarından, patrondan sürekli bir şeyler istiyorlardı. Sürekli bir şeyler soruyorlardı. Ve Zeynep cevap veriyordu. Herkese, hemen. Çünkü işiydi bu, mesleğiydi. Ama özel hayatında farklıydı. Ailesinden gelen mesajları hep sonraya bırakırdı. Arkadaşlarından gelen mesajları hep sonraya bırakırdı. Sonra bakarım derdi. Şimdi zamanım yok derdi. Ve gerçekten de zamanı yoktu. Ya da öyle sanıyordu. Evliydi. Üç yıllık evliydi. Eşi de çalışıyordu. Mühendisti. Onlar da çok konuşamazlardı. Akşam eve geldiklerinde ikisi de bitkin olurdu. Televizyon izlerlerdi. Telefonlarına bakarlardı. Konuşmazlardı. Çünkü konuşacak enerjileri kalmazdı. Zeynep'in ailesi İzmir'de yaşıyordu. Annesi, babası, bir de kardeşi vardı. Küçük kardeşi. Adı Murat'tı. yirmi sekiz yaşındaydı. Zeynep'ten beş yaş küçüktü. Murat sessiz bir çocuktu. Hep öyleydi. Küçükken de konuşkan değildi. İnsanlardan çekinirdi. Kendi halinde oyunlar oynardı. Büyüyünce de değişmedi. Üniversiteye gitti. Bilgisayar mühendisliği okudu. Mezun oldu. Ama iş bulamadı. Bir yıl işsiz kaldı, iki yıl kaldı. Sonra İstanbul'a geldi. Zeynep'in yanına. Burada iş bulayım dedi. Belki burada şansım vardır. Zeynep ona yardım etti. C V'sini düzeltti. Başvurular yaptı. Görüşmelere götürdü. Ama olmadı. Murat çok utangaçtı. Mülakatlarda donup kalıyordu. Söyleyecek kelime bulamıyordu. İşverenler onu almıyordu. Altı ay sonra Murat geri döndü İzmir'e. Ailelerinin yanına. Zeynep üzüldü ama çok da düşünmedi. İşi vardı, kendi hayatı vardı.
Murat ara sıra mesaj atardı. "Nasılsın abla? Ne yapıyorsun?" Zeynep kısa cevaplar verirdi. "İyiyim. Sen?" "Çalışıyorum. Sonra konuşalım." Ama sonra hiç gelmezdi. Murat bir daha yazmazdı. Sessizce beklerdi ve Zeynep unuturdu. İlk mesaj. O gece Zeynep eve geç gelmişti. Zor bir gündü. Büyük bir müşteri kaybetmişlerdi. Patron öfkeliydi. Herkes gergiliydi. Zeynep eve geldiğinde bitkinti, eşi yemek yapmıştı. "Nasıldı?" diye sordu. "Çok kötüydü" dedi Zeynep. "Konuşmak istemiyorum." Yemeklerini yediler. Sessizce. Sonra Zeynep kanepeye uzandı. Televizyonu açtı, telefonunu eline aldı. İş mesajlarına baktı. yüz yirmi üç okunmamış mesaj vardı. Gözlerini ovuşturdu. "Sabah bakarım" dedi. Telefonu masaya bıraktı. Saat on bir kırk beşti. Telefon titredi. Yeni bir mesaj gelmişti. Zeynep bakmadı. Yine iş dedi kendi kendine. Televizyona baktı. Bir film izliyordu. Ama izlemiyordu. Düşünceliydi, stresliydi. Yarın ne olacaktı? Patron ne diyecekti? İşini kaybedecek miydi? Telefon tekrar titredi. İkinci mesaj. Zeynep iyice rahatsız oldu. Bu saatte kim yazıyor? Telefonu eline aldı. Ekrana baktı. Gönderen Murat'tı, kardeşi. "Abla konuşmamız lazım." Zeynep mesajı okudu. Düşündü. Konuşmamız lazım. Ne demekti bu? Önemli bir şey miydi? Ama çok yorgundu. Kafası çalışmıyordu. "Yarın yazarım" dedi kendi kendine. Telefonu tekrar masaya bıraktı. Filme baktı. on dakika geçti. Telefon tekrar titredi. Üçüncü mesaj. Murat yine yazmıştı. "Müsait olduğunda yaz abla." Zeynep içini çekti. "Tamam yarın yazacağım" dedi sesli. Ama yazmadı. Çünkü yorgundu. Çünkü yarındı. Çünkü acil görünmüyordu. Ve Murat hep böyleydi. Ara sıra yazardı. Uzun mesajlar atardı. Hayattan şikayet ederdi. İşsizlikten yakınırdı. Zeynep dinlerdi. Ama çok da bir şey söyleyemezdi. Ne diyecekti? Dayan mı? Olur mu? Boş kelimelerdi bunlar. Murat'ın gerçek bir sorunu vardı ve Zeynep çözümü yoktu. Bu yüzden bazen kaçınırdı. Bazen mesajları görmezden gelirdi. Çünkü ne yapacağını bilmiyordu. Gece saat on ikiye yaklaşıyordu. Zeynep uyumaya karar verdi. Televizyonu kapattı. Yatak odasına gitti. Eşi çoktan uyuyordu. Zeynep yatağa uzandı. Gözlerini kapattı. Ama uyuyamadı. Kafasında sürekli işler dönüyordu. Yarın ne olacaktı? Müşteriyi geri alabilecekler miydi? Patron ne diyecekti? Telefonu eline aldı. Saat on iki on beşti. İş mesajlarına baktı. Yarın yapılacaklar listesi hazırladı. Sonra telefonu masaya bıraktı. Sessiz mod A aldı.
Artık yeter dedi kendi kendine. Sabaha kadar kimse rahatsız etmesin. Ve uyudu. Derin bir uyku değildi. Huzursuzdu. Rüyalar görüyordu. İşte toplantıda patronla tartışıyordu. Bağırıyordu. Sonra işten atılıyordu. Uyandı, terlemişti. Saat üç buçuktu. Etrafına baktı. Her şey normaldi. Sadece bir rüyaydı. Tekrar yattı. Ama telefon titremişti. Sessize almıştı ama ekran yanmıştı. Zeynep bakmadı. Sabah bakarım dedi ve tekrar uyumaya çalıştı. Ama telefonun ekranı hala yanıyordu. Karanlık odada mavi bir ışık. Zeynep sırtını döndü, gözlerini kapattı ve sabaha kadar uyudu. Telefon o gece üç kez daha titremişti. Aynı kişiden, Murat'tan. Ama Zeynep duymamıştı. Sessiz moddaydı ve sabah her şey değişecekti. Sabah. Zeynep saat yedide uyandı. Alarm çaldı, uyumak istiyordu. Ama işe gitmesi gerekiyordu. Kalktı. Banyoya gitti, yüzünü yıkadı. Aynaya baktı. Yorgun görünüyordu. Gözlerinin altı morarmıştı. Kahve lazım dedi. Mutfağa gitti. Kahve yaptı. İçerken telefonunu eline aldı. Ekrana baktı. Yedi cevapsız arama vardı. Hepsi Murat'tan I. Beş okunmamış mesaj vardı. Dördü Murat'tan. Zeynep'in kalbi hızlanmaya başladı. Ne oldu diye düşündü. Mesajları açtı. Birinci mesaj. Abla konuşmamız lazım. Saat on bir kırk beşte gelmişti. İkinci mesaj. Müsait olduğunda yaz abla. Saat on iki birde gelmişti. Üçüncü mesaj. Uyudun mu? Uyandığında yaz. Saat on iki otuzda gelmişti. Dördüncü mesaj. Abla lütfen. Saat bir on beşte gelmişti. Beşinci mesaj. Özür dilerim. Saat üç kırk beşte gelmişti. Zeynep dondu kaldı. Özür dilerim. Neden özür diliyordu? Ne olmuştu? Hemen aradı. Telefon çaldı. Bir kez, iki kez, üç kez. Açılmadı. Kapandı. Zeynep tekrar aradı. Yine açılmadı. Mesaj attı. Murat uyumuştum. Şimdi gördüm. Ne oldu? Cevap gelmedi. Zeynep endişelendi. Annesini aradı. Telefon çaldı. Annesi açtı. Alo. Anne ben Zeynep. Murat'a ulaşabiliyor musunuz? Annesinin sesi değişti. Titredi. Zeynep, sen bilmiyor musun? Zeynep'in kalbi durdu. Neyi bilmiyorum anne? Annesi ağlamaya başladı. Murat, Murat dün gece. Zeynep bağırdı. Ne oldu anneye? Söyleyin. Babası telefonu aldı. Sesi kısıktı. Ağlamıştı belli ki. Zeynep, Murat dün gece kayboldu. Gerçek. Zeynep telefonun düştü. Yerinden kalktı. Bacakları titriyordu. Ne? Nasıl kayboldu?
Babası devam etti. Dün gece evden çıkmış, saat on gibi. Kimseye bir şey söylemeden, annen sormuş nereye gidiyorsun diye. Biraz hava alacağım demiş. Geliyorum demiş. Ama gelmedi. Gece yarısına kadar bekledik. Aramadı. Telefonunu kapattı. Sabah polise haber verdik. Arıyorlar şimdi. Zeynep ağlamaya başladı. Nerede olabilir? Bilmiyoruz. Arkadaşlarını aradık. Yok. Tanıdıklarını aradık. Yok. Telefonunu izliyorlar. Son konumu köprü yakınlarındaymış. Zeynep nefes alamadı. Köprü mü? Hangi köprü? Boğaz Köprüsü. Zeynep'in dünyası karardı. Boğaz Köprüsü. Son konum. Kayıp. Hayır, hayır, hayır. Baba, ben geliyorum. Hemen geliyorum. Telefonu kapattı. Eşini uyandırdı. Murat kaybolmuş. İzmir'e gitmem lazım. Hemen. Eşi şaşırdı. Ne? Nasıl kayboldu? Bilmiyorum. Sonra anlatırım. Hazırlanacağım. Yarım saat içinde hazır oldu. Bavul yaptı. Ceket giydi. Çantasını aldı. Havalimanına gitti. İlk uçağa bindi. İki saat sonra İzmir'deydi. Ailesinin evine gitti. Annesi kapıda bekliyordu. Gözleri kıpkırmızıydı. Ağlamaktan şişmişti. Zeynep sarıldı annesine. İkisi de ağladı. Bulacaklar değil mi anne? Bulacaklar. Annesi cevap vermedi. Sadece ağladı. Arama, polis evi arıyordu. Her yere bakmışlardı. Murat'ın odasına girdiler. Bilgisayarını incelediler. Telefonunun kayıtlarına baktılar. Son aramalar, son mesajlar ve buldular. Murat o gece dört kişiyi aramıştı. Zeynep'i yedi kez aramıştı. Cevap vermemişti. Bir arkadaşını aramıştı, açmamıştı. Babasını aramıştı, uyuyordu. Duymamıştı. Bir yardım hattını aramıştı, meşguldü, bağlanamamıştı ve sonra telefonu kapatmıştı. Son mesaj Zeynep'eydi. Özür dilerim abla, seni rahatsız etmek istemedim. Sadece konuşmak istiyordum. Ama yorgunsundur. Sen uyumanı rahat et. Ben hallederim. Zeynep o mesajı okuduğunda çığlık attı. Hayır, hayır, hayır. Yere çöktü. Başını ellerinin arasına aldı. Ben, ben cevap vermedim. Uyudum. Telefonumu sessize aldım. Ve o, o yalnız kaldı. Annesi sarıldı kızına. Suçlu değilsin Zeynep. Sen bilmiyordun. Bilmeliydim. Kardeşimdi o. Bilmeliydim. Polis aramaya devam etti. Köprü yakınlarında kamera kayıtlarını incelediler. Ve buldular. Murat o gece köprüde yürümüştü. Uzun süre durmuştu. Korkuluğa bakmıştı. Telefonu elindeydi. Birilerini arıyordu. Bekliyordu. Sonra telefonu cebine koymuştu. Ve bekleyiş üç gün geçti. Murat'tan haber yoktu. Polis arıyordu, dalgıçlar dalıyordu. Gönüllüler yardım ediyordu ama bulunmuyordu.
Zeynep ailesiyle İzmir'de kaldı, işe gitmedi, hiçbir şey yapmadı. Sadece bekledi ve düşündü. Murat'ın son mesajlarını defalarca okudu. Konuşmamız lazım. Ne demek istiyordu? Neden konuşmak istiyordu? Neyi söyleyecekti? Ve Zeynep cevap vermemişti. Bir dakika, bir cevap, bir ne oldu? Sadece bu kadar ama yazmamıştı. Çünkü yorgundu. Çünkü yarındı. Çünkü acil görünmüyordu. Ve şimdi kardeşi kayıptı, belki ölüydü. Zeynep kendini affedemiyordu. Gece uyuyamıyordu. Kapattığında Murat'ı görüyordu. Köprüde duruyordu. Telefonuna bakıyordu. Bekliyordu ve kimse gelmiyordu. Zeynep bağırıyordu rüyasında. Geliyorum Murat, bekle, geliyorum. Ama geç kalıyordu. Her seferinde geç kalıyordu. Dördüncü gün polis aradı. Bir şey bulmuşlardı. Zeynep'in babası telefonu aldı, konuştu. Yüzü değişti, rengi soldu. Telefonu kapattı, Zeynep'e baktı. Buldular mı baba? Babası başını salladı. Buldular. Zeynep'in sesi titredi. Nerede? Babası ağlamaya başladı. Denizde, sahile vurmuş. Zeynep çığlık atmadı. Ağlamadı. Sadece sessizce oturdu ve baktı, boşluğa baktı. Çünkü artık hiçbir şey hissetmiyordu. Cenaze, Murat'ın cenazesi ertesi gün kaldırıldı. Yüzlerce kişi geldi. Akrabalar, arkadaşlar, komşular. Herkes ağlıyordu. Herkes çok gençti diyordu. Neden yaptı bunu diyordu. Zeynep cenazeye gitti. Ama konuşmadı. Kimseyle konuşmadı. Sadece tabutun başında durdu ve baktı, kardeşine baktı son kez. Özür dilerim Murat dedi içinden. Özür dilerim. Bilseydim yazardım. Bilseydim arardım. Bilseydim. Ama artık çok geçti. Hiçbir şey geri getiremezdi onu. Cenaze bittikten sonra Zeynep Murat'ın odasına gitti. Sessizce içeri girdi. Her şey yerli yerindeydi. Bilgisayar kapalıydı. Yatağı düzgündü. Kitapları rafta duruyordu. Sanki her an girecekti. Abla ne yapıyorsun orada? Diyecekti. Ama demeyecekti. Bir daha asla demeyecekti. Zeynep masaya oturdu. Murat'ın defterini gördü. Eline aldı, açtı. Son sayfa yazılıydı. Murat'ın el yazısıydı. Zeynep okumaya başladı. Artık dayanamıyorum. Her gün aynı. Her gün işsizlik. Her gün başarısızlık. Kendimi değersiz hissediyorum. Aileme yük olduğumu düşünüyorum. Kimsenin bana ihtiyacı yok. Belki de olmasam daha iyi olur. Belki de herkes rahatlar. Ablamı aradım, yazmadım. Yorgun olduğunu biliyorum. Meşgul olduğunu biliyorum. Onu da rahatsız etmek istemedim. Zaten ben hep rahatsız ederim. Hep sorun olurum. Artık kimseye yük olmak istemiyorum. Özür dilerim herkesten. Özür dilerim anne. Özür dilerim baba. Özür dilerim abla. Sizi seviyorum ama artık yapamıyorum. Zeynep defteri bıraktı ve o an anladı. Murat yardım istemişti. Son kez yardım istemişti.
Ve Zeynep cevap vermemişti. Konuşmamız lazım demişti. Ve Zeynep sonra demişti. Ama sonra hiç gelmemişti. Dönüş. Zeynep İstanbul'a döndü. Ama artık aynı insan değildi. İşe gitti ama çalışamadı. Toplantılara katıldı. Ama dinlemedi. Müşterilerle konuştu. Ama önemsemedi. Her şey anlamsızdı artık. Ne işi, ne kariyeri, ne parası. Hiçbir şey önemli değildi. Çünkü kardeşi ölmüştü ve o cevap vermemişti. Bir gün patronu odasına çağırdı. Zeynep, seninle konuşmamız lazım. Zeynep irkildi. Konuşmamız lazım. Aynı kelimeler. Murat'ın kelimeleri. Patron devam etti. Son haftalarda çok dalgınsın. İşine odaklanamıyorsun. Bir sorun mu var? Zeynep cevap vermedi. Ne diyecekti? Kardeşim öldü çünkü ben cevap vermedim mi diyecekti. Patron bekledi. Sonra konuştu. Anlıyorum, zor bir dönem geçiriyorsun. İzin alabilirsin. Dinlen, toparlan, dönersin. Zeynep başını salladı. Teşekkür ederim. İzin aldı. Bir ay. Eve gitti. Ama eve gitmek zordu. Çünkü evin boş olduğu, sessiz olduğu ve bu sessizlik Zeynep'i öldürüyordu. Her gün telefonunu elinde tutuyordu. Murat'ın mesajlarını okuyordu. Abla nasılsın? Ne yapıyorsun? Konuşmamız lazım. Ve Zeynep hep aynı şeyi düşünüyordu. Keşke yazmış olsaydım. Keşke aramış olsaydım. Keşke bir dakikamı ayırmış olsaydım. Ama keşke şimdi işe yaramazdı. Psikolojik yardım. Zeynep'in eşi onu psikologa götürdü. Konuşmalısın biriyle dedi. Böyle devam edemezsin. Zeynep ilk başta istemedi. Ne anlatacağım? Kardeşim öldü çünkü ben kötü bir ablayım mı diyeceğim. Ama sonra gitti. Psikolog dinledi. Sabırla dinledi. Zeynep her şeyi anlattı. Mesajları anlattı. Cevap vermeyişini anlattı. Pişmanlığını anlattı. Suçluluğunu anlattı. Psikolog sordu. Zeynep, Murat'ın ne yapmak istediğini biliyor muydunuz? Hayır. Eğer bilseydiniz ne yapardınız? Hemen arardım. Hemen yanına giderdim. Durdurmaya çalışırdım. Ama bilmiyordunuz. Ama sezmeliydim, anlamalıydım. Psikolog başını salladı. Zeynep, siz telepat değilsiniz. İnsanların aklını okuyamazsınız. Murat size doğrudan söylemedi. İntihar edeceğim demedi. Yardım edin demedi. Sadece konuşmamız lazım dedi. Bu belirsiz bir cümle. Siz yorgun dünüzdü. Ertesi gün yazacaktınız. Bu normal bir tepki. Ama yeterli değildi. Hayır, yeterli değildi. Ama bu sizin suçunuz değil. Murat hastaydı, depresyondu, tedavi görmesi gerekiyordu. Ama görmedi, kimseye söylemedi ve siz bilemezdiniz. Zeynep ağladı. Ama ben ablasıydım, bilmeliydim. Zeynep, dünyada her gün binlerce insan benzer durumlar yaşıyor. Keşke diyorlar. Neden yapmadım diyorlar. Ama gerçek şu, siz elinizden geleni yaptınız. O ana kadar. Ve şimdi yapabileceğiniz tek şey bu acıyla yaşamayı öğrenmek.
Yeni başlangıç. Aylar geçti. Zeynep yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Kolay değildi. Her gün zordu ama devam etti. Psikoloğa gitmeye devam etti. Konuştu, ağladı, kabul etti. Murat'ın ölümünü kabul etti. Kendi payını kabul etti. Ama kendini affetmeyi de öğrendi. Zor oldu. Ama öğrendi, işe döndü. Ama her şey değişmişti. Artık mesajlara farklı bakıyordu. Birileri yazdığında hemen cevap veriyordu. Sonra bakarım demiyordu. Çünkü sonra olmayabileceğini öğrenmişti. Annesiyle her gün konuşuyordu. Telefon ediyordu. Nasılsınız anne? İyiyiz kızım. Sen nasılsın? İyiyim. Sizi özledim. Biz de seni özledik. Arkadaşlarıyla daha çok görüşüyordu. Zaman ayırıyordu. Çünkü zamanın değerini öğrenmişti. Bir gün bir arkadaşı yazdı. Zeynep, konuşmamız lazım. Zeynep'in kalbi hızlandı. Aynı cümle, Murat'ın cümlesi. Ama bu sefer farklı davrandı. Hemen aradı. Alo, ne oldu? İyi.